Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okul öncesi eğitim kurumları, ilkokul, ortaokul ve ortaöğretim kurumlarının 2021-2022 eğitim öğretim yılı 1. dönemi 21 Ocak Cuma günü sona erecek. Edirne il genelinde 2021-2022 eğitim öğretim yılı 1. döneminde okul öncesinde 6372, ilkokulda 16.710, ortaokulda 15.677, ortaöğretimde 15.966 ve özel eğitimde 527 olmak üzere toplam 55.252 öğrenci karne alacak. İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Önder Arpacı yaptığı yazılı açıklamada öğretim yılı itibariyle il ve ilçelerde 4046 öğretmen, 1271 personel olmak üzere toplam 5317 kişinin görev yaptığını belirtti. 2021-2022 eğitim öğretim yılında okulların dağılım durumu hakkında da bilgi veren Arpacı, anaokulu 22, ilkokul 97, ortaokul 91, ortaöğretim 64, özel eğitim okulu 16, bir bilim ve sanat merkezi ve bağlı kuruluşlarla birlikte toplam 318 okul ve kurumun mevcut olduğunu kaydetti. Arpacı'nın verdiği bilgiye göre 290 okulda toplam 2904 derslik bulunurken derslik başına öğrenci sayısı ise okul öncesinde 17, ilkokulda 15, ortaokulda 19, ortaöğretimde ise 15 olarak belirtildi. 2021-2022 eğitim öğretim birinci dönemde Edirne'de toplam 55.252 öğrenci karne alacak. Bu öğrencilerden 14.082 öğrenci takdir belgesi, 8.107 öğrenci teşekkür belgesi, 2.383 öğrenci onur belgesi, 146 öğrenci ise üstün başarı belgesi alacak.